İlk dört koltuğu. Tamam.
Bugün aramızda tabii e, Hak İş'in Genel Başkan Yardımcısı da aramızda. Sağ olsun dün Genel Başkan Mahmut Bey'in de sizlere çok selamları var. Şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz. iki bin yirmi iki yılı Ocak ayından geçerli olmak üzere asgari ücrete yapılan yüzde ellilik artışa ve yürürlükteki toplu iş sözleşmesiyle verilen haklara ilaveten işçi kardeşlerimizin ücretlerine meslek ve ünvanlarına göre belirlediğimiz üç ayrı gruba yüzde on, yüzde on beş ve yüzde yirmi oranında ilave ücret zammı yapmıştık. Yine işçilerimizin sosyal yardım kalemlerinden çocuk yardımı, yemek yardımı ve direksiyon primine yüzde yüz, yakacak yardımına da yüzde iki yüz kırk oranında artış sağlamıştık. Bugüne geldiğimizde Temmuz ayından geçerli olmak üzere asgari ücrete yapılan ve asgari ücreti dört bin iki yüz elli T L'den beş bin beş yüz T L'ye çıkaran yüzde otuzluk artışa ve yürürlükteki toplu iş sözleşmesiyle verdiğimiz haklara ilaveten her işçimizin ücretine aynı zamanda ekstra olarak refah payı olarak seyyanen net yedi yüz elli T L veriyoruz. Tüm işçilerimize hayırlı olmasını ve uğurlu olmasını diliyorum. Yaptığımız bu iyileştirme ile birinci grupta yer alan işçilerimiz net yedi bin altı yüz altmış T L, ikinci grupta yer alan işçilerimiz yedi bin beş yüz yirmi beş T L ve üçüncü grupta yer alan işçilerimiz ise net yedi bin iki yüz altı T L maaş alacaklardır. Bu çalışma ile Haziran ayından alınan ve her bir ücrete ortalama, yani hepinizin maaş artışı iki bin T L oldu. Yani daha önceki maaşa nazaran iki bin lira fazla maaş alacaksınız inşallah. Devletimizin ve milletimizin bizlere emanet ettiği her bir kuruşun hesabını verdiğimiz güvenilir, açık, şeffaf bir yönetim anlayışı sergiliyoruz. Bunu yaparken mesai arkadaşlarımızın emeği ve alın terinin karşılığını da bütçe imkanlarımız ölçüsünde teslim etmenin çabasını, gayretini ve vebalini omuzlarımızda hissediyoruz. Bu hissiyat ve çalışma anlayışıyla çalışmalarımızı önümüzdeki dönemde de sürdürecek, Mardin'imizin tarım, tarımdan turizme, ticaretten sanayiye sağladığı katma değeri hemşehrilerimizle ve onlara hizmet eden kardeşlerimizle buluşturacağız.
İşçi kardeşlerimize hayırlı ve bereketli olmasını temenni ediyorum. Aynı zamanda inşallah şu an bir teklif aldık. Yani özel bir bankadan en az sizin bir maaş kadar promosyon verebilmek için bir çalışmamız devam ediyor. Ancak bir kamu bankasıyla da bir çalışmamız dün itibariyle başladı. İşte orada daha fazla alabileceğiz umuduyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bayramdan sonra onun da müjdesini size vereceğiz. En az bir maaş kadar ama en az bir maaş kadar bir protokol yapıyoruz. Yani bunu şu an aldık. İnşallah daha fazlasını alabilir miyiz diye gayret ediyoruz. Tabii bu ücretlerin, bu zammın belirlenmesinde sağ olsun hakikaten Mahmut Bey'in, Genel Başkan Yardımcılarının çok ciddi bir katkıları oldu. Onun için onlara da çok teşekkür ediyorum.
Özellikle yedinci aydan itibaren bir nebze de olsa çalışan arkadaşlarımızın ücretlerini artıralım dedi ama kendisinden Allah razı olsun, Türkiye standartlarını aştı. Herkese ikişer bin lira net demek, brüt üç bin liraya yakın demek. Teşekkür ediyoruz Sayın Valim. İnşallah biz işçi kardeşlerimiz olarak sizlere layık olmaya çalışacağız. Mardin'imize layık olmaya çalışacağız. Daha çok çalışacağız. İnşallah bu arkadaşlar e, ücret zammı beş aylık, altı aylık. Yılbaşında tekrar bir sözleşme daha var. Bazı arkadaşlar ya başkanım filan ilde şu kadar olmuş, filan ilde şu. Bunların hepsi yıllık. Burada verilen zam altı aylık. Eğer altı aylığa vurursanız siz Türkiye'de şu anda yılbaşında alacağınız zamla da zirveye çıkıyorsunuz. Bundan dolayı çok güzel bir artış yapıldı. Sayın Valime ve emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun inşallah.